Yeah, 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 yeah. Uh, Linking on my brain. Ay, yeah, yeah, ay, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Linking on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar. İstoç'tayız, Dimağ Balıkçılık'ta. Bir içeri girelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Aleykümselam.
Berkant abimiz.
Malzemeler senden önce geldi.
Malzemeler, full fishler, ekstremler benden önce geldi arkadaşlar.
Daha yeni şu model var abi.
Ne diyoruz abi biz bunların? Sloganımız ne diye?
Ne kadar o abi?
Yok edici mi?
Yok edici. Evet. Yok edici.
Lüfer yok edicisi.
Lüfer yok edicisi.
Diğer terimi kullanmıyoruz, çocuklar da izliyormuş.
Çocuklar da izliyor.
Maçan var mı?
Ben?
Yani Terminatör mü diyelim?
Terminatör de olur ya.
Bilmiyorum ki abi.
Ekstremler böyle stoğumuzda var artık.
Evet, ekstremler yakında raflarda yerini alacak arkadaşlar.
İstediğiniz renklerle.
Arkaya doğru da devam ediyor.
O gördüğün işe yarıyor abi.
Tekneler motor için abi.
Bunlar da Abdullah Bey,
Motoru o şey Minn Kota, burunda olan Minn Kota.
nasılsın kardeşim?
Şu çapa o elektronik.
Samet özlemiş seni bak.
Abi G P S'ten bağlantıya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
G P S'ten bağlıyorlar.
Aleykümselam.
Aynı noktada tutuyor seni.
Oo, kimleri görüyorum?
Yani dibe dibe çapa atmaktansa
Oo, adamın dibi gelmiş. Halil'im gelmiş. Eyvah eyvah.
Abim, abim, canım abim. Nasılsın abi?
burnunla aynı noktada tutuyor.
Sarılacağım sana yavrum. Hiç şansın yok.
Vallahi mı?
Vallahi sarılacağım.
Ya
Oğlum bir geçinden biri sağdan biri soldan bağırıyor arkadaş ya.
<laughs> Sana sarılacağım.
Farklı
Abi ondan bundan var mı?
Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Vardır ya, karşıda var ya.
Sese bak ya, ses.
Abi mahcup ettin beni.
Mübarek ses.
Allah razı olsun.
Hocam full fishleri tanıtır mısın güzel sesinle?
Tabii ben e, şöyle
Ekstremler geldi.
on beş lira para bırakıyor, elli beşten
ya ben hepsini alıyorum abi.
Aleykümselam, sağ ol abi.
Yok abi, ticaret olmuyor bu abi.
<laughs> Vallahi abi. Döktürmüşsünüz yine bu sefer maşallah diyorum ya vallahi.
İnan olmuyor.
Yani olmaz böyle bir güzellik ya. Şuna bak ya.
elliden yaz be abi.
A yedi yok abi elimde şu anda.
Ortaya karışık yaptırayım ben. <laughs>
Evet.
A sekiz var.
Abi böyle bir güzellik yok ya.
Belgeli değil, ben sana konuşayım.
Halil Tosun'un sesinden ekstrem.
Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ediyorum.
Aynı sadece e, yaparsan standartlara belge almış.
Yani ben e, gitmedim, gidemedim, fırsat bulamadım ama gidenler, ihbar ediyorum herkese.
Batmaz.
<laughs> Gidenler çok ciddi balık aldılar bu saatlerle.
Bu batmaz. Koskoca traforlar var içinde.
E, sahte bile demiyorum artık, ben maket diyeceğim. <laughs> Cemil abim kızıyor bana.
Yok canım, nereye
<laughs>
Yok
çekeceksin ya?
Böyle
İncecik şeyler var
canım, ben sana kızamıyorum
şaka yapıyorum.
şu kadar.
ama
Şey, yani gerçekten çok güzel skorları var.
İki taraftan geçiriyorsun ipin
Balık alması mesele değil, bir de skor yaptı yani.
Bakma, güneşten hakaret etmiş şurada.
Ben inanılmaz buluyorum yani. Gerçekten arkadaşlar tavsiye ediyorum hepinize.
Tekneye koyacaksın.
Abi bin altı yüze kadar verebilirim.
Mükemmel malzemeler.
Abi maçalarımız yok.
Ee, ben e, hemen kendime bir set ayarlayacağım bundan. Komple bütün renkleri demesem de yani en az bir on on beş rengini alıp
Yok, Karaköy o ileride köfteciler falan filan var.
Zaten
e,
Tek köprü altındaki o
kamış da gelmiyor abi. Hani
kendime şey
şeylerden de bulabilirsin.
son kamışlar artık.
yapacağım, bir set yapacağım yani.
Kamışlar bitiyor elimde.
O limana doğru giden şeyler.
Çocuk için var mı abi sende?
Abi doğrudur, doğrudur da
Allah muvaffak etsin abi.
Çocuk için vardı da
yapabileceğim fiyat bu şu anda.
İnşallah başarılı avlar yapar
kaldı mı kalmadı mı onu bilmiyorum.
Ya
arkadaşlarımız da.
Çocukların ikisi daha
normalde yüz on,
inşallah
Herkese
normalde yüz on
kardeşim.
daha bir
diyorum.
tavsiye ediyoruz yani.
farklı.
sekiz yüz yaptığım zaman bin altı yüz yirmi yapıyor.
Full fish vazgeçme abi. Full fish'ten vazgeçme.
Orada düzlüyorum aşağı doğru işte
Her zaman full fish.
Furkan,
bin altı yüz.
Full fish.
şu can tutanı renkler diyorum.
Yerli malı.
Çocuk için olanlardan kaldı mı elinizde?
Herkes onu kullanmalı. <laughs>
Evet.
Hiç mi yok?
<laughs> Canımsın sen ya.
Rica ederim abi, sağ olasın.
Çok özledim seni.
Sen de benim abim. Ben de abim.
Tamam abi.
Ondan sonra
Senin güzel gönlün var olsun abi.
Tamam tamam.
Seni çok seviyoruz.
eyvallah kardeşim.
Hepimiz seviyoruz seni abi.
Sarılacağım Sana.
Bütün camiayı seviyoruz.
Cem Aksoy kıskansın. Cem Aksoy bizi kıskansın.
Cem Aksoy'a bu arada ben Cem Aksoy'a selam gönderiyorum buradan.
Cem Aksoy'la görüştük az önce. Canlı tabii görüntülü arama yaptık.
Öyle mi? Ha, çok güzel.
Ha. Ama Cem Aksoy kıskanacak şimdi seni.
E, atlasın gelsin, buradayız.
Atlasın gelsin, gelemiyor ki. Arkadaşlar e, ekstremleri Dimağ Balıkçılık, Yuki Dimağ Balıkçılık'ta İstoç kaçıncı ada efendim?
Üçüncü ada yüz kırk sekizdeyiz.
Üçüncü ada yüz kırk sekizde Yukilerle beraber bekliyoruz. Ramazan'dan sonra boşnak böreği de verecek Samet.
Aynen abi.
Vallahi mı? Bak o zaman geliriz.
Tabii.
Ramazan'dan sonra başlıyoruz abi.
Ramazan'dan sonra neye başlıyoruz?
Başlıyoruz. Boşnak böreğine gene başlıyoruz.
Boşnak böreğine. Sametçim kapatıyorum.
Abi Allah'a emanet, herkese rast gelsin diyeceğim ama diyemiyorum. İnşallah yasaktan sonra.
Diyorsun diyorsun çaktırmadan.
Diyoruz, çaktırmadan diyoruz gene.
<laughs>
yirmi yedisinde mi açılacak? Bak yirmi yedisinden sonra açılacağını e, söylüyorlar.
İyi. İnşallah bayramdan sonra yirmi yedisinde İstanbul'da yasak avı kalkabilir arkadaşlar.
İnşallah. İnşallah yani artık gerçekten hakikaten e, şuramıza geldi yani. <laughs>
Kesin bilgi değil ama
İnşallah biraz dikkat edersek toplum olarak e, önemsersek bu işi herhalde aşacağız inşallah.
evet, yine de sosyal mesafeye önem vereceğiz arkadaşlar.
Tabii tabii mesela ben bir metre en az sana mesafede duruyorum şu an.
Canlı yayından sonra sana sarılacağım canım.
<laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar ekstremleri getirdik, bıraktık. Bundan sonrası sizde. Aksiyonunu söylediğim gibi e, kısa jerkler ve düz sarım arkadaşlar.
otuz santimlik gibi değil mi abi yani böyle?
Rolling yok. E, evet evet tık tık yani bilekten vurdursanız mükemmel şekilde balık alırsanız.
Heh. En verimli aksiyon o galiba.
Evet. Yani ben e, kullandım. Videoları da var.
Böyle bir üretici de yoktur ha. Nasıl çalıştıracağını da
Hakikaten.
Nasıl çalıştıracağını da söylüyoruz abi.
söylüyor.
Bilekten arkadaşlar fazla e, sert değil.
Oğlum o keyfi de insanlara bırak lan.
Olmaz abi. Son, sonra diyorlar ki balık alamadım.
Her şeyi çiğne. Yok çiğne de ağzıma ver oluyor.
<laughs> Olmaz.
Aman çiğnemeyeyim ben.
Biz öğretelim.
Hatta ilerleyen safhalarda böyle e, full fish alana yanında bir de lüfer vereceğiz. <laughs> Hazır, hazır tutun.
Tabii. Full fish alana bir de lüfer. Ee, Samet.
Efendim abi.
Abdullah'ın selam var.
Aleykümselam abi, sen de selam.
Göndersin bir iki tane diyor. Selam söyle Samet'e diyor. Abdullah hocam senin kargon az önce çıktı galiba ya.
Aynen abi, kapıda.
Verdi verdi. Yani. Kargon çıktı artık. Bir dahaki sefere şey yapar. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Sosyal mesafeyi koruyun. Siz benim gibi yapıp da Halil'e sarılmayın.
<laughs> Kaçarı yok abi, sarılacak, yapacak bir şey yok.
Kaçarı yok ya. Şu
Yok şu adama baksana, virüs ne yapar buna ya? Dağ gibi adam ya.
ya güzel vallahi ya, güzelliğe bak maşallah. Bir ses var bu adamda zaten, otur konuş ya.
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi. Sizin güzelliğiniz, sağ olun, Allah razı olsun.
Vallahi.
Şu Ramazan'dan sonra biz fasıl yaparız diyorsun sesi güzelse.
Tabii tabii tabii.
Ben şiir okurum abi.
Ha, o da iyi be abi.
Çok güzel ya.
Ha, ben şiir okurum.
Radyoda yayın yapıyor Halil inşallah yakında.
O da iyi.
Şey yapacağız bakalım. Ramazan'dan sonra başlıyorum inşallah.
Yani vurgulamaları güzel yapıyorsan zaten güzel çıkar her şey.
Vallahi dinleyenler beğeniyorlar ama.
Radyoda mısın?
Yapmaya başlayacağım işte şey yani dijital radyo var.
Samet yaşlanmış arkadaşlar.
Yaşlandık
Samet
İyi abi, o
abi vallahi.
kellenmiş.
seviyorsan.
Canlı yayın, dijital radyo.
Ee, yüz yetmiş üç.
Bakın kelini göstereceğim Samet'in.
Bak abi kaşlara bak.
Başı program başı şey.
Kaşlarım da beyazladı.
Kaşlar maçlar gitti.
Bak Dima'ya gelecek olanlar şu gözlükten korkun ha.
Şuradaki arkadaşlar.
Göster la kendini.
El salla.
Şu gözlükten korkun bak.
<laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ee, işiniz gücünüz rast gelsin.
Dırto.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bak Pangea geldi üç yirmi beş yok diyorsun bak.
Bir veda konuşması Halil'im.
üç yirmi beş mi? He.
Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
üç yirmi beş olması lazım.
Full fish'ten vazgeçmiyoruz. Her zaman e, yerli malı herkes onu kullanmalı diyoruz.
üç yirmi beş abi. Onu Japonya'dan mı getirdin?
Allah'a emanet olun.